Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi kul- kulübü kapatmıştık, açtık. Açtık. Sonunda açtık. Gördüğünüz gibi bunu böyle kurufu var. Benim de vardı, bana hesap attım. Gittim çekilişler çocuklara falan verdim. Şimdi burada belki bunu yirmi ikinci yapabilirim. yirmi bir yaptım ama yirmi iki yapamadım. Arkadaşlar akşam çoktu değil mi? Size söyleyeyim, akşam epey bir çoktu kupa. Alsana lan. Sen alana kadar akşam olur. Görüyorsunuz işte benden hızlısın lan. Şöyle hemen kırayım. Arkadaşlar yeni hayalet bozu da geldi. Akşam oynamıştım. Bir kere oynamıştım ama video koymadım. Bununla. Hemen geçin oraya. Geçtim içinden. Vurdum ulti. Bir tane ulti. Hızlandım. Hızlandım. Anam kaç. Ortada dönersem bir şey olmaz yani. O kadar hızlı dönüyorum ki. Leon'dan hızlandım artık. Ama Leon'un görünmez o e, yıldız güçlü ya. Onun görünmez olmasını saymıyorum. Çünkü hızlanıyor. Görün Onun bir tane şeyi var. Görünmez olunca hızlanma. Öyle. Ben onu kabul etmiyorum. Geri gittim. Sen gel Leon. Sonra kes. Ne oldu lan? O ne? O ne lan? Leon görünmez oldu evet. Aa. Orada sen dur. Lan Leon. Ne yapıyorsun lan? Öleceksin lan. Görünmez oldu, hızlan. Sen, senden onu istiyorum. Allah seni kesecek kesecek. Boş ver, seni kesti. Gel. Onlar gerçekten beni kesebilecekler mi? Birazdan geliyor bana değil mi? Geldi. G. G. Hı. Hı. Çok güzel. Sonunda be.
Bunu yirmi beşinci rütbe yapacağım. Dünya sıralamasına daha giremedim ya. Bir gireceğim. Girmek istiyorum ama nasıl giriliyor onu öğreneceğim. İş, çocuğa amber çıkmış. Ambara bak ya. Abicim. Bir herkese ambar çıkıyor. Bir bana çıkmıyor lan. Ambara bakın. Ambar bütün karakterler. Kolesi de almış. Yakında ben de para yatıracağım. Sus lan. Yakında ben de. Ben de. Yerel T R'de kaçmışım. Yerel T R'de. Aha bak, Y B C mi bunlar? Y B C L. Evet, evet. Bunlar o. Amberi de var. Olduğuna göre bu o. Ama şey nerede? Y B C I C Y B C soğuk wind. Y B C sana sokuyor bütün lafları. <laughs> Ona bu gerçek Y B C o zaman. O zaman gerçek değil bu. Şimdi bu Y B C. Millet buranın baktığında laf. Pro oyuncu, pro oyuncu, pro oyuncu. Ana gerçekten bu Y B C. Bu gerçek Y B C mi? Gerçekten gerçek Y B C'yi gördüm. Gerçek Y B C. Gerçek. Gerçek Y B C. Boş ver sen onları. Bir maç atalım, atalım, atalım. Bunu yirmi iki yapacağım şimdi. Ve sonra şey videosu çekeceğim. YouTube'dan. YouTube'dan film açacağım. Böyle. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ana! Amber lan! Amber! Ambar! Amber! Ambar! Amber. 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 Üstüme sakın atma. Benim üstüme atma. Benim üstüme atma. Vallahi benim üstüme atma. Benim üstüme atarsan vallahi.
Oyun üstüme attığı gibi anam. Biz yandık. Keserler bizi. Frank var. Lan beni dondurdu lan. Gerçi. Gerçi güzel bir şekilde oldu. Allah dal sen dal. Bir ulti basacaktın. Ah! yetmiş tanesini alamadım lan. Niye anlatıyorsunuz? altı yüz olacağım bak şimdi. altı yüz olacağım. Dünya sıralamasını bunu sokacağım. Sokana kadar oynayacağım. Arkadaşlar nasıl sokunuyor? Yorumlar yazmayı sakın unutmayın. Ki Crow. Crow buralarda çok iyi artık. Crow artık çok iyi oldu ya. Hesabı verdim ama. Boş ver. Bir tane daha çekiliş yapacağım. Hayır ya. Şuna bak. Şuraya vurduğumuz an Max geliyor. Oraya geçtiğimiz an. Tek Max oraya geliyor. Onu ben çok sevdim ya Max'in şeyini, aksesuarı. Yeni. Yeni aksesuar. Yeni aksesuar ya, ondan sevmişimdir. Hızlanayım. Ana. Ya Max e, Max'li hesabı çekilişe vermeye de bilirim. Yapayım bir çekiliş bulayım. Kime vereceğimi bir bilsem. Kime versem onu bilmiyorum. <laughs> Kuzenlerim diyor ki çekilişteki hesabı bana ver. Ben de vermedim ya. Niye vereyim? Vallahi. Ben hesabımı ona vereyim. Kuzenime kuzenim gelsin oynasın ve hesabı ben de oynayacağım. Bugün kuzenime sence ne çıktı? Lord. Lord Angel o zaman. Değilsin ama. Ama Y B C'yi gerçekten gördüm ben. Daha sonraki oydu. Bir tane lanetli hesabım var. Ona hiç karakter çıkmıyor lanetli. Hem de o kadar lanetli ki. Hop. Bir dakika. Evet geri geldim. Kapı çaldı. Amber. Amber'a bakın.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim, şaşıracaksınız. Kuzenler tayfa. Şaşırga. Kaç kupada? Kaç kupada sence? yedi yüz bir kupada Amber. Amber. Amber nasıl çıkıyor abicim? Supercell herkese efsane, efso dağıtıyor, bize bir efso vermiyor. Arkadaşlar bu, bu arada videoyu kapatıyorum ve bay bay.